SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı temel eğitim ve tanker eğitimi hakkında bilgi vermek için sizleri en yakın Okan Sürücü kursuna bekliyoruz. Okan Sürücü Kursları yeni iş fırsatları sunmaya devam ediyor.
Yediiklim KPSS kursları 4 seneden beri sürdürdüğü seminerlerini bu senede düzenledi. KPSS'ye girecek öğrencilere yönelik olarak yaklaşık bir haftalık sürede genel bir tekrar yapılıyor. Bir sene boyunca derslerde görülen tüm konuların işlendiği seminere katılım da oldukça yüksek oluyor.
25 Haziran'da başladık seminerlerimize. Bugün 28 Haziran ölçme dersiyle devam ediyoruz. Bizim her sene geleneksel olarak yaptığımız yıl sonu genel tekrar seminerleri bunlar. Burada yaptığımız amaç öğrencilerin yıl içinde gördükleri dersleri genel bir tekrar yapmaları ve yıl sonunda sınava son bir hazırlık yapmalarıdır. Bunu geleneksel olarak her yıl yapıyoruz. Bu sene de yine ölçme dersi şu anda burada işlenmekte. Bundan önce tarih dersi, coğrafya dersi, vatandaşlık dersi, anayasa dersi yaptık. Yarın da gelişim ve öğrenme dersiyle devam edeceğiz. Amacımız arkadaşlarımızın yıl içinde gördükleri, tekrar ettikleri dersleri burada son bir genel tekrarla sınava iyi bir şekilde hazırlamaktır. Umuyoruz ki hepsi sınavda başarılı bir sonuç alarak amaçladıkları yerleri kazanırlar. Gönlümüz onlarla sınavda.
Sene sonunda Yediiklim KPSS olarak Balıkesir'de 4 senedir her sene bu yılda inşallah aynen başlayıp devam ediyoruz. Bitireceğiz birkaç gün sonra bu çalışmamızı. Bir yıl boyunca kursta öğretmen arkadaşlarımızın işlediği bütün dersleri sene sonunda bir toplu bir kamp çalışması gibi de düşünülebilir. Yaklaşık bir hafta 10 günlük bir sürede yıl boyunca aldıkları bütün derslerin özeti niteliğinde burada hem görsel grafikler kullanıyoruz hem anlatım olarak eski unutulan bilgilerin hatırlatılması amacıyla katkılı olduğunu düşünerek bu tür çalışmaları yapıyoruz. Burada hem kursumuzdan öğrencilerimiz var hem dışarıdan misafir öğretmen arkadaşlarımız var. İşte amacımız bu sınava en yakın zamanlar, biraz heyecanın da fazla olduğu, bilgilerin de biraz unutulduğu dönemler. Bu heyecanlarını biraz azaltmak, biraz da unutulmuşlukları bir anlamda ortadan kaldırıp bilgileri hatırlatmak için böyle çalışmalar yapıyoruz. Umarım katkısı olacaktır. Her sene bunun katkısı olduğunu gördük. İnşallah bu yılda aynı sonucu almayı umuyoruz. Ben de bütün öğretmen arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Hepsine kolaylıklar diliyorum.
İsim soyisim neydi hocam?
Turgay Özcü, KPSS Eğitim Bilimleri öğretmenlerinden ölçme değerlendirme dersi.
Çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Kolay gelsin. Başarılar.